Selam dostlar, Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar geldi. Mesut, Mesut gel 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 gel. Nasıl kablolarım?
Çok güzel.
Biliyorsun. Beraber aldık. Nasıl?
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bunun bir kilogramını ölçelim mi?
Vallahi güzel. Hemen bir tartalım.
Hemen bir tartalım bir. Kaç para verdiğimiz, kaç para kazanacağımızla bununla ilgili video yapacağız. Bereket versin lan. Ama çok pahalı aldık ya.
Tabii çok pahalı aldım. Adam az daha gitmek için üstüne para verecekti.
6.25. 6.25. Ama o diğer kabloları da alsak çok güzel olacak arkadaşlar ama alamadık ya. Hep Mesut'un izinden alıyor. Ya bir dökelim bir.
Dök bakalım.
Alın bak. Diğer kabloları da alsak 10 numaraydı. Vermiyor. Bunları bile zor aldık. Arkadaşlar şu şekilde kablolar var. Aşağı yukarı siyah kablolar, iki tane farklı çeşit, bir beyaz fare yemez kablolar var. Aslında fena değil ha, değil mi?
Herhalde.
Kaç para verdik?
Evet, bu mikrop 500 lira verdi.
Evet arkadaşlar, 500 liraya.
Ama adam sırf defolup gitsin diye artık para bile istemeyecekti.
Ya lütfen öyle deme ya. Ama bize ticaret yapıyoruz değil mi?
Tabii.
Evet arkadaşlar, 6 kilodan biraz fazla kablo var.
Kesinlikle katılıyorum.
Bunları soyacağım. Kaç para para kazanacağız acaba lan? Ama bunları var ya şeyden kesmişler. Bir hat döşemişler. Hep standart boyda bak ha.
Tabii canım.
Vallahi diğer kabloları alabilsek çok güzel. Arkadaşlar kablolar fiyatlarını fare yemez farklı, bu şekil kablolar farklı, tek damar farklı. Bir sürü çeşit var. Malzemeyi görmeden de kabloya fiyat verilmiyor işin doğrusu. Çünkü karışık kablo ortalama 80-90 lira bandında. Biz de ona dayanaraktan aldık değil mi? <laughs> Bakalım soyalım arkadaşlar. Vallahi fena değil ha. 6 kaçtı? 6.25 mi?
6.25.
6.25. Sizce ne kadar bakır çıkar bundan? Şöyle kabloyu göstereyim ki hani bilin. Vallahi şöyle kablo soyacağız. Işıl ışıl soyma bakır. Beyaz kablo da şu şekilde. Kaç kilo çıkar?
Yarı yarıya çıkar mı? Yarı yarıdan fazla çıkar bence diyeceğim de.
Vallahi ben bir 3 kilo bekliyorum vallahi.
Ben 3 kilo bekliyorum ya.
Ben de 3 kilo bekliyorum.
Yani
Güzel para kazanacağız yarı yarıya.
3 kilodan fazla olursa sürpriz olur en azından.
Evet, sıkı pazarlıklarla ama aldığım yerde tabii ki ahbaplığımız var. O yüzden böyle aldık. Çok kısa bir sürede al kardeşim götür dedi.
<laughs>
<laughs> Hadi dostlar ben bunu soyayım. Soyarken de Mesut sen olmazsın herhalde videoya devam ederken.
Yani ben birazdan işe gideceğim.
Evet arkadaşlar, küçük aparatlarla da nasıl kablo soyulur onu da göstermiş olacağım. Haydi bakalım parçalayalım. Evet arkadaşlar, kabloları biliyorsunuz dış kabını kesmemiz gerekiyor. O aslında çok basit bir olay. Üstünü şu şekilde çizin. Yaklaş biraz daha. Üstünü şu şekilde çizin. Bir parça açın şu şekilde.
Sonrası artık bunun asıldığınız zaman gelmeye başlar. Şöyle ayağınızla basın. Asılın. Hepsini bir tutun, asılın. Eğer bu şekilde kıvırışma olursa düzeltin. Tekrar ayağınızı koyun. Dış kabı soyması çok kolay. Arkadaşlar bu şekilde 4 tane kabloyu çıkartıyoruz. Çıkarttığımız kabloları buraya koyuyoruz. Bir tane daha soyalım hemen. Vakit kaybetmeden. Bunun için herhangi bir aparata ihtiyacınız yok. Şöyle üstünden çizin sadece. Bazıları o kadar şey oluyor ki, yumuşak oluyor ki asılın. Şimdi pudralı olanlar daha kolay. Bakın şu üzerinde pudra olanlar daha kolay soyuluyor. Onu da bilgi edinin kendinize. Arkadaşlar kabloları çıkarıyoruz. Burada kabloları da çıkaracağız. Ve tek tek bunların soymalarını göstermeye başlayacağım. Bakalım bereketli mi olacak? Ne kadar para kazanacağız? Göreceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, annemin tekniğiyle başlayalım. Annem bu şekilde yapıyor. Canı sıkılınca. <laughs> Anam benim el salla kız. <laughs> Hayır annem de vallahi bu işe bulaştırdık ya. Daha ne diyelim kendimize. Bakın arkadaşlar çok güzel soyma bir tekniği var annemin. Bu şekilde de soyabilirsiniz. Annem böyle akşama kadar 30 kilo bile soyar yani. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Sonuçta hiçbir bilgisi yok arkadaşlar. Doğaçlama. Öğrendi öyle. Canı sıkılınca yardım etmek amaçlı. Bu işte de vallahi profesyonel olduk. Hey deli kız ya. Bazı yerlerde takılı kalıyor. Kesilmeyen yerlerde. Onları bu çiviyor. Arkadaşlar can sıkıntısına yardımcı oluyor bize. Oh.
Tamam. Soyma işlemi bu kadar basit arkadaşlar. Yaklaşık bir 2,5 metre falan, 3 metre falan kablo. Bazı yerlerinde tabii ki tutukluklar oluyor. Neyse, annemin tekniği böyle. Canı sıkılıyor, soymaya yardım ediyor. Teşekkür ederiz kendisine. Evet, biz kendi yerimize geçelim. Hop bakın. Olay bu kadar basit. <laughs> Evet, biz kendi metotlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kabloları soymaya başladık. Şurada kablolarımız. Az bir şey kaldı. Bunda annemde de var biraz. Şunları bir nasıl soyulur? Birkaç tane yöntem göstereyim. Arkadaşlar şu şekilde bir aparat var. Biz yeni kullanmaya başladık. Ama böyle amatör kişiler için ideal bir malzeme. Şöyle göstereyim. Biraz şu kablo için delikte biraz şey var arkadaşlar. Ne deniyor ona? Aslında tam oturmuyor. Ama olsun. Biz ufaktan yapalım bunu. Bu delik biraz şey. Kablo için bir küçük daha delik olsaymış 10 numara olacakmış. Sadece buna özel bir şey. Ama yine de güzel. Arkadaşlar kısa günlük böyle çok az kablo bulanlar için güzel bir cihaz. Ama profesyonellik yok tabii ki. 200-250 liralık cihazdan anca bu kadar olur. Ama gerçekten faydalı bir soyması var. Şöyle göstereyim. Bakın bu kadar basit. Şu birinci metodumuz. Kendi yaptığım bir sistem vardı arkadaşlar. Çok önceki videolardan biliyorsunuz. Bu şekilde delikler var her kabloya göre. En uygun yeri bulalım. Bunun için. Neresi var? Şurası var sanırsam. Şöyle bir yapma şeklimiz de var. Benim en sevdiğim ve benim en kolayıma gelen metotlardan bir tanesi de bu. Aşağı yukarı aynı mantık bununla ama tabii ki biz ikisi doğaçlama oldu. Şu ağzını açalım. Bakın bu da çok basit bir şekilde soymaya sebep oluyor. Bakın ne kadar basit. Bunu da atalım. Bir de arkadaşlar hiçbir şeyiniz yok. Ne yapacağız? Bakın şöyle falçatayı alın. Üzerinden. Bu biraz uzun iş. Ama hiç malzemem yok, aparatım yok diyenler için de ideal bir soyma stili. Kablo biraz güneşte kalın ya da ısıtın. Şu şekilde biraz soyun.
Her kabloda olmaz ama yalnız bu hareket. Bu şekilde bakın. Hiç zorlanmaya bile gerek yok. Hiç çizmedim de bir şey de etmedim. Sadece ısıtın. Bu şekilde kablo soyma stilleri var. Bu şekilde kendinize bir düzenek yaparsınız. Bunun nasıl yapıldığını YouTube videolarımda göstermiştim. Bununla ilgili 4-5 tane videom var. En basit sistem bu. Ha ben uğraşmayacağım diyorsanız bu şekilde 250-300 lira. Bunu bana hediye geldi. Bilal Öz arkadaşımız gönderdi. 200 liraya aldığını söylemişti Tahtakale'den. Hediye etti bana. Bu da güzel. Bu da güzel. Hiç yoksa falçatanız ve en son gösterdiğim düzenek. Şimdi kablolarımızı toplayalım. Gramajına bakalım arkadaşlar. Videomuzu ondan sonra devam edelim. Evet, bakırlarımız bitti. Ne kadar yaptık. Vay maşallah benim be, ışıl ışıl. Şuradakileri de aldık mı? Vay be, 3 kilo demiştim. 2.95 3 kilo diyelim arkadaşlar. En kötü şartlarla arkadaşlar kaçtan satsak 360'tan ve 350'den satsak kabaca 1050 TL. Yani 1100 liraya yakın malzeme var şurada. 500 liraya aldık arkadaşlar. 600 lira kar yaptık. Allah bereket versin. Şuna bakın abi. Gıcır gıcır. Evet arkadaşlar, bu hurdacının altını. Evet, bu tür videolar için, bu tür içerikler için beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Bizlere de bu yolda yardımcı olursanız seviniriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.